Kız ne yapıyorsun? Yavaş. Yerinde dur az, yerinde yerinde. Yerinde dur. Çok yaramazsın sen, biliyor musun? Sen çok yaramazsın, çok. Çok yaramazsın. Yaramaz Meyrem. Yaramaz Meyrem seni. Hasta olursun.
Neyse senin? O senin.
Benim mi? Yok. Az bunu bana ver. Bu lollipopu bana ver. Büyük. Hayır, vermiyor musun? Benim ama. Benim. Benim. Benim dedim. <laughs> Sımsıkı sarılmış, bırakmıyorum. Hayır, çıkınca. Çıkınca açacağız. Hayır, bağırma, geliyoruz. Bak annen burada. Hayır, çıkınca. Ne var bunun içinde? Tamam. Baby shark tük tük tük.
Baba, baba,
Hadi. Baba shark tük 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 tük. Baba shark tük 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 tük. Baba shark tük tük tük. Baba shark. O baba shark tük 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 tük. Baba shark tük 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 tük. Baba shark. Meyrem sen misin bu? Nasıl olmuş? Kediye dönmüşsün sen. Kedi mi oldun? Van kedisi mi? Hayır, sen bizim evin tatlı kedisisin. Mi miau. Mao değil. <laughs> Oy, kedi kedi. Cimcime. Baby. Yap kızım. Baby shark tük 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 tük. Baby shark tük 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 tük. Baby shark tük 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 tük. Baby shark. Sevmedin mi onu? Niye? Ama güzel karpuz bak. Karpuzlu lollipop. Sevmedin mi? Bana bak. Niye? Tamam, o zaman değiştirelim mi? Ne alalım? Çikolata yok onda.
O zaman bu, bunu ye. Başka zaman çikolata alalım. Baby shark tik tük türü türü, baby shark tik tük türü türü, baby shark tik tük türü türü, baby shark.
Mamba şapkacılığı.
Baby shark tik tük türü türü.
Mamba şapkacılığı.
Mama shark tük türü türü türü, mama shark tik tük türü türü.
Baba. Baba şapkacılığı.
Okey. Tamam geçtim hadi. Bakalım kızım nasıl kayacak. Tamam bebek o. Hadi gel bakayım. Hop yuppi. Aa, Meyrem düştü. Oo, Meyrem geliyor. Geliyor, geldi. Aferin kızıma, aferin. Kutunun içinde neler var? Bu kutunun içinde neler var? Benim tatlı kızım Meryem var. Benim tatlı kızım Meryem var. Babası onu çok sever. Benim kızım tatlı. Tatlı mı tatlı tatlı. Oy tatlı. Aman da tatlı. Öpücük at bakayım babaya. Ay yerim seni bak, yerim fındık. <laughs> Oy canım kızım benim. Ürü, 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 ürü. Egzersiz mi yapıyorsun? Nasıl yapıyorsun bakayım? Aa, ne güzel yapıyorsun kızım sen ya. Sen çok güzel yapıyorsun Meyrem. Tamam. Uuu, nasıl uçuyorsun bakayım? Nasıl uçuyorsun?
Bu da ya.
Yo, elinle yap. Böyle uçuyorsun ya. Elinle böyle uçuyorsun ya, böyle yap. Aha. Uuu, uçak geliyor. Meyrem.
Yuppi. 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 Yuppi Meyrem. Kızım horoza binmiş yine. Kızım sen bu horozu çok mu seviyorsun? Meryem? Bak bana bak. Meyrem. Yuppi. Gel bana doğru. Gel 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 gel. Hoppala yuppi. Aferin kızıma. Gel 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 gel. <laughs> Pi.